Arkadaşlar merhaba. Bakın ekotip arı ne demek? Ben size kısaca şöyle bahsedeyim. Kısaca anlatayım. Kendiniz görün. Ee, bizim bölgenin arısı, ekotip arımız ne işler çevirmiş? Kapak sistemi ürettim. Önce anaya bakın. Anayı gördünüz mü arkadaşlar? Ana kendini belli ediyor değil mi? Peki bu ana ne işler yapmış olabilir? Bir de şöyle bakalım. Bakın daha bu yeni, yani böldüğüm iki çerçeveyle böldüğüm arılar. Hatta çoğalmak istiyor. Buraya dalak atmış. Şimdi bu ana arı ne yapmış olabilir? Onu da gösterelim. Şu elli beş yıllık dediğim arı Anadolu arısı. Buyurun arkadaşlar. Yavru atışına bakın. Burada yavru, burada kapanıyor. Bir de arkaya bakın. Şöyle bir, bir saniye. Heh, şöyle bakın arkadaşlar. İş yapmış mı ana arı? Bir de diğer tarafa bakalım. Yani bize yabancı arıları övüyorsunuz da ben size söylüyorum, diyorum ki bakın bizim arılarımız onlardan, onların arılarından çok daha iyi. Ya az değil, çok daha iyi. Bakın ya. Ya bu daha ne kadar oldu ben bunu üreteli? Bak full kapatmış, buraya da kapatmış. Bak içindeki yumurta yavruları görüyor musunuz? Her tarafı yavru. Buraya da günlük basmış. Diğer tarafı göstereyim. Bu araya verdiğim çerçeve çoğalsın diye verdiğim çerçeveydi o. Ona da yani yavru atmış. Bir de şuna bakalım. Çekemiyorum. Bir de şuna bakalım. Buyurun. Buyurun yavruya bakın arkadaşlar. Kendiniz görün. Yukarısı bal kemeri, aşağıda full yavru. Bir de arka tarafına bakalım. Ağır şu an kaldıramıyorum. Bakın arka tarafına yavruya. Daha ne yapsın bu arı? Kaç çerçeve bu arı? Onu da gösterelim. Bu arı kaç çerçeve? Bu arada bu ana arıyı söyledim mi? Hatırlamıyorum. Kapakla ürettim. bir, iki, üç, dört çerçeve arı. üç buçuk çerçeve yavru var. Anlatabildim mi? Durum bu arkadaşlar. Yani bu arı, arı ondan sonra ne oluyor? Şu oluyor arkadaşlar bakın. O arı ondan sonra böyle oluyor. Bir saniye bekleyin. Böyle üçüncü katlar atıyorum ondan sonra. bir, iki, üç. Bu da aynı arı.
Ya bakın bunlar da ikinci kat, ikinci kat, ikinci kat. Bunlar ikinci kat, üçüncü kat. İkinci kat, üçüncü kat, iki buçuk kat. Çalışıyorum. Bir buçuk kat, üç kat. Anlatabildim mi arkadaşlar? Yani sakın ola dışarısının arılarına meyletmeyin. Bizde çok daha iyisi var. Bakın bu, bu arı şu anda yani benim için gözümün nuru yani. elli beş yıllık gene sahip. Benim için hem gen, gen kaynağı hem bal kaynağı yani bu. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.